Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. 90'ların efsane ismi Doğuş Türkiye'yi sallamıştı bir zamanlar. Maalesef çok kötü bir haber geldi. En sevdiğini kaybetti ve bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarına geçiyoruz. Ünlü şarkıcımız Doğuş ve maalesef acı haber geldi. Sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşımda bulunan Doğuş, kayınvalidesinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Gamsız ve Ben Sensiz Ne Yaparım gibi şarkılarıyla tanınan Doğuş'tan acı haber geldi. Ünlü ismin kayınvalidesi hayatını kaybetti. Doğuş acı haberi sosyal medya hesabından paylaştı. Gece annemizi kaybettik, meleğimizi yitirdik. Acımız büyük. Öncelikle eşime, kardeşlerine ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim dedi. Ünlü şarkıcı Doğuş 2014'te Azerbaycanlı sunucu Hoşkedem Hidayet Kızı ile hayatını birleştirmişti. Çiftin 2016'da Arda ve Arın isimli iki erkek çocukları dünyaya gelmişti. Bizler de kanalımız olarak ünlü isim Doğuş'un kayınvalidesine Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız an be an haberlerimizden haberdar olabilirsiniz ve kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.